Geldim. Hmm, like atalım. Nerede? İki saniyede nereye kayboldu? Oha, nerede? Neyse. Hmm, ne yapalım? Şey, arkadaşlar isteyen yayın yapıyorum. Herkesi davet edeyim. Üç oyundaymış. Şunlar isteğini kabul edelim. Hı. Canlı yayın yapıyorum. O sevindi. Bakalım bakalım ne verecek. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Olur. Ama çok fazla var. Bakayım. Bir tane bir şey vereceğim. Çok fazla gösteremem.
Ee, ne diyeyim? Fazla. Çok fazla ev hayvanı. Oo, çok güzel şeyler veriyor. Hani karşılığında bir tane ayıcık verebilirim. Ayıcık değer mi acaba? Ne var mı? Bakalım bakalım. Ne istedi bir daha söylesin. Hoş geldin. Oha. Ay, hoşsa ayıcık Şahin. Tüm çarşılar. Akrol, Kaplan, Tipsim, Gri Sultan Papağanı, Cebrul, Azul, Şahin, Hoşsayıcık. Ben buna boto hiçbir şey veremem ama dur bakayım. Botomu veremem. Aslında bir tane ayıcık olabilir. Dur bir daha söyleyeyim. Hangi sağlık dostunu istiyorsun? Hangi sadık dostumu istiyorsun? Bunlara ne ver? Oha. Hemen de dolmaz ya. Var mı? Boto. Oo, botomu istiyor. Maalesef. Ben veremem bu bunlara boto. Pams. Değerli şeyler olursa belki çok fazla veririm. Üz. Bu üzgünüm. Veremem. Biraz güzel güzel petler olsaydı verirdim. Boto. Hmm. Ay. Tamam. Tamam, özel pet verelim. Özel petlerim var benim. Ama şey nerede? Tamam, koyalım. Dur. Benim bu kadar özel bir şey var. Bir dursa.
Vereceğim sakin. İlk parlak petler koyalım. Hmm, bunu o, o zaman ben vermem ki. Hmm. Ama bana en dandiklerini veriyor. Ben vermem en dandik. İstemem. Ayrıca o bende vardı. Bu bende, bunun şeyi bende var. Üzgünüm, ben bunları veremem. Üzgünüm. Ha, tip sizin, belki bir şeyler verir. Abla İlayda altı yazar mısın? Hiç arkadaşım yok. Yazarım. Arkadaşlar benim ablam artık kanal açtı. O da zorladım. Yazarım tabii ki de. Herkesin adını kodunu şey yapabilirim. Artık daha kolay yazabilirim. Ana. İlayda. Ee, ekleyelim. sekiz kırk altı. Hemen ekliyorum. İlayda'yı ekledim. İlayda seni ekledim. Başka isteyene ekleyebilirim. Ayrıca bende Azul Pet var. Hoş geldiniz kanalımıza. Mustafa hoş geldin kanala. Arkadaşlar isterseniz P K X'den başka bir şeyler izleyebiliriz ya da bir şey gösterebilirim. Evet, bazı insanlarda bot olmayabilir, benim de olsa diyor ama ben veremem. Bu benim değerli petlerinden birincisi. Başka değerli petim yok ki. Ayıcıklarım var, köpek kitim var, şimdi e, şimşek mi kuyu falan mı var? Öyle. Ah. Dur, başka bir şey açayım. Başka bir şey açamıyorum. Bekliyorum. Çevrim açayım.
Ben tek başıma yapacağım çünkü başka kimse yanıma gelmesin. Üzgünüm ama. Ben başka bir yere gideceğim. Hemen gidelim. Anam düştüm. Ya bir de olsa bu. Heh. Geri çıkacağım tabii. Botumu takas etmem.